Uçak mikroplarından nasıl korunursunuz? Uçak yolculukları sırasında mikroplardan korunmak, sağlığınızı korumak için kritik öneme sahiptir. Kapalı ve kalabalık uçak ortamları, mikropların hızla yayılması için uygun bir zemin oluşturur. Ellerinizi sık sık yıkamak, yüz maskesi kullanmak, koltuk ve tepsi gibi yüzeyleri dezenfekte etmek, yüzünüze dokunmaktan kaçınmak gibi basit önlemler alarak sağlığınızı koruyabilirsiniz. Ayrıca, bol su içmek ve bağışıklık sisteminizi güçlü tutmak için sağlıklı beslenmek, mikroplara karşı etkili bir koruma sağlar. Bu yöntemlerle, uçak yolculuğunuzu daha güvenli ve sağlıklı bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Uçak yolculuklarında mikroplardan korunmanın yanı sıra, yolculuk öncesinde ve sırasında dikkat edilmesi gereken birkaç önemli nokta daha bulunmaktadır. Yolculuk öncesinde, bağışıklık sisteminizi desteklemek için yeterli uyku almaya özen gösterin. Seyahatiniz süresince dehidrasyonu önlemek için bol su içmeyi ihmal etmeyin ve alkol ya da kafein gibi dehidrasyona neden olabilecek içeceklerden uzak durun. Ayrıca, yanınızda el dezenfektanı ve antibakteriyel mendil bulundurmak, mikropların yayılmasını engellemek için pratik bir çözüm sunar. İşte mikroplardan korunmanın yolları. Elleri sık sık yıkama. Ellerinizi sık sık yıkayarak veya el dezenfektanı kullanarak mikroplardan korunabilirsiniz. Özellikle tuvalet kullanımından sonra ve yemek öncesi ellerinizi temiz tutmak önemlidir. Maske kullanımı. Maske takarak solunum yoluyla bulaşabilecek mikroplara karşı koruma sağlayabilirsiniz. Maskenizi uçak boyunca takmayı ihmal etmeyin. Dezenfektan mendil kullanma. Koltuk kemeri, yemek tepsisi, kol dayama yeri gibi sık temas edilen yüzeyleri antibakteriyel mendille temizleyin. Bu basit adım, yüzeylerdeki mikropların bulaşma riskini azaltır. Yüzünüze dokunmaktan kaçının. Yolculuk boyunca yüzünüze dokunmaktan kaçının. Mikroplar ellerden yüze kolayca bulaşabilir. Bu nedenle ellerinizi yıkamadan yüzünüze temas etmeyin. Bol su içmek. Dehidrasyonu önlemek için bol su içmek, bağışıklık sisteminizi güçlü tutmak açısından önemlidir. Alkol ve kafein içeren içeceklerden kaçının. Sağlıklı beslenme. Uçak yolculukları sırasında sağlıklı beslenmeye dikkat edin. Bağışıklık sisteminizi desteklemek için vitamin ve mineral açısından zengin yiyecekler tüketin. Bu önlemleri alarak uçak yolculuklarınızda mikroplardan korunabilir ve sağlıklı bir seyahat deneyimi yaşayabilirsiniz. Unutmayın, basit ama etkili adımlar atarak seyahatinizi daha güvenli ve konforlu hale getirebilirsiniz. Mikropların gizli tehlikesi. Uçak yolculukları, hızlı ve konforlu bir seyahat şekli sunar.
Ancak bu kapalı ve kalabalık ortamda çeşitli mikroplarla karşılaşma riski de yüksektir. Uçakta mikropların gizli tehlikeleri, çoğu yolcunun farkında olmadığı bazı bölgelerde yoğunlaşır. İşte uçakta mikropların en yaygın olduğu ve en kirli noktalar. Koltuk cepleri, dergi, güvenlik talimat kartları ve diğer kişisel eşyaların konulduğu yerlerdir. Bu cepler, temizlenmesi zor olduğundan mikropların birikmesi için ideal bir yer haline gelir. Koltuk kemerleri, yolcular tarafından sıkça dokunulur. Bakteri ve virüslerin yayılması için elverişli bir yüzeydir. Yemek tepsileri, yiyecek ve içeceklerin yanı sıra kişisel eşyaların da konulduğu bir alan olup, sıkça temizlenmediği için mikropların yayılabileceği bir başka önemli noktadır. Tuvaletler. Uçak tuvaletleri, yüksek kullanım yoğunluğu nedeniyle bakteri ve virüslerin en fazla bulunduğu yerlerdir. Kapı kolları, lavabo muslukları ve sifon düğmeleri, mikropların yayılmasında önemli rol oynar. Başüstü dolapları, birçok yolcunun bagajlarını yerleştirip aldığı bir alan olduğundan, mikropların taşınması ve yayılması için uygun bir yüzeydir. Uçak yolculuklarında mikroplardan korunmak için el hijyenine dikkat etmek, dezenfektan kullanmak ve mümkünse yüz maskesi takmak gibi basit önlemler almak önemlidir. Bu tedbirler, uçak içindeki gizli mikrop tehlikelerinden korunmanıza yardımcı olabilir ve seyahatinizi daha sağlıklı hale getirebilir. Uzun uçuşlarda, kan dolaşımınızı sağlamak için periyodik olarak kalkıp yürümeye özen gösterin. Dehidrasyonu önlemek için bol su içmek, sağlıklı beslenmek ve alkol ile kafein gibi içeceklerden kaçınmak da önemlidir. Bu basit ama etkili önlemlerle, uçak yolculuklarında maruz kalabileceğiniz mikroplara karşı kendinizi koruyabilir ve sağlıklı bir seyahat deneyimi yaşayabilirsiniz.